Üsküdar Üniversitesi'nden herkese merhabalar. Üskudar'a Gelirken programına hoş geldiniz. Bu programda siz değerli öğrencilerimizin okullarımız, bölümlerimiz ve fakültelerimiz hakkında merak ettiklerinizi kıymetli hocalarımıza soruyoruz. Onlardan kıymetli bilgiler alıyoruz. Bugün de çok kıymetli bir hocam var. Kendisi eğitim uzmanı Ertuğrul Tut. Ertuğrul Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Tercih tanıtım dönemi içerisindeyiz. Öğrencilerimizin heyecanını paylaşıyoruz. Onların merak ettikleri, e, kafalarındaki soru işaretlerini aslında gidermeye çalışıyoruz. E, bugün de çok aslında çok önemli bir konumuz var. Doğru tercih.
Evet.
E, doğru tercih nasıl yapılmalı? Doğru tercih nasıl olur? E, öğrenciler bu tercihleri yaparken nelere dikkat etmeli? Birazcık bunlardan bahsetmek isterim. E, doğru tercih nasıl yapılmalı ile başlayabiliriz.
Aslında e, doğru tercih, bununla ilgili çok böyle e, basında da dolanıyor, e, uzmanlar da bu konuda uyarılarda bulunuyorlar. E, aslında temel soru burada galiba nasıl tercih yapılmaz?
Evet.
E, çünkü yanlışlar çok fazla olduğu için e, ya bir kere biz adaylarla yaptığımız görüşmelerde e, ilk söylediği şey e, bize puan oluyor. E, biz hani puan değil sıralamaya bakalım e, diyoruz. Yani adayların kendisine bıraksak aslında orada puan endeksli bir sıralama e, yapacaklar. E, bu doğru değil bir kere. Sıralama burada bizim dikkate aldığımız e, en önemli kıstas. İkincisi, meslek e, seçimi yaparken e, çok fazla araştırmadan yapıyorlar.
Hı hı.
Yani tercihlerini e, sıralarken e, çok da fazla
Biraz daha isimlere o zaman takılıyorlar gibi. Ya da e, o bölümü aile baskısıyla falan mı tercih ediyorlar ki?
kulaktan dolma bilgiler çok fazla, şehir efsaneleri çok fazla e, mesleklere dair.
Hı hı. Hı hı.
E, kendi ilgi alakaları e, doğrultusunda çok hareket etmiyorlar.
Hı hı.
E, bu da en büyük yanlışlardan birisi. Hatta e, yine en önemli sorunlardan birisi, bölümden önce üniversite ya da il seçimi yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Önceliğimiz bölüm olmalı diye özellikle vurguluyoruz. Yani bunlara dikkat ederek e, sıralama e, yapmakta fayda var.
Peki yani doğru tercihten bahsettik, şey, doğru meslekten bahsettik aslında. E, peki doğru meslek tercihi nasıl yapılmalıdır? Çünkü e, öğrencilerimizin hani hayatlarının geri kalan süreci bu meslekle geçecek bir şekilde.
Bu tabii.
E, çok kısa bir zaman belki onlar için hani bu e, karar vermek için ama e, bunu nasıl yapabilirler? Doğru mesleği nasıl seçebilirler?
Şimdi aslında sürecin ilerleyişi şu şekilde oluyor e, genelde. Şimdi adayla biz görüşmeler yaparken e, adayların ilk geldiklerinde ben hiçbir şekilde şeyi sormuyorum işte başarı sıralaması ve puanını sormuyorum. Sadece şeyi soruyorum, ne istiyorsun?
Bana bir meslek söylüyor ve neden istiyorsun sorusu oluyor. E, maalesef şöyle bir problem var. E, bu coğrafyadaki e, hemen hemen hepimizde de vardır bu. E, size sorsam sizde de muhtemelen. Bana beş tane olumlu özelliğinizi sayar mısınız?
Şimdi mi?
Evet.
Girişkenim, konuşkanım, e, iletişim seven birisiyim.
Evet.
E, yeni bir şeyler üretmeyi severim.
Güzel.
Ve em, insan ya aslında hepsi bir iletişimin çatısı altında toplanıyor şu anda.
Evet.
Birden sorunca şey yapamadım.
Ha.
Yemek yemeyi de severim bir de <laughs> son olarak.
Şimdi aslında beş oldu ama e, şimdi burada şöyle bir problem var. Ben bunu o esnada sorduğumda beş tane, bunu hızlı istiyorum zaten.
Aha.
Aslında e, verdiğiniz cevaplar üç aşağı beş yukarı birbirine benzeyen şeyler.
Evet.
Ama e, bizim en büyük problemimiz kendimizi tanımamamız.
Evet.
Kendimizle konuşmamamız, dertleşmememiz. Şimdi dolayısıyla e, bir insan kendini tanımlayamadığı zaman, tanımadığı zaman doğru meslek seçimi de yapamıyor. Çünkü ilgi, alaka, hangi alanda daha başarılı olacağımızı gösteren en önemli unsurlar. Bunlar olmadığı zaman da e, ciddi şekilde meslek seçerken de problem yaşıyoruz. Hı hı. Mesela bir sayısal öğrenci yola çıkarken e, tıp ya da diş hekimliği e, şeyiyle çıkıyor, hayaliyle çıkıyor. Fakat dönem içerisinde e, sınavdaki başarısızlıktan da kaynaklı e, bu böyle e, herhangi bir mühendisliğe evrilebiliyor eğer başarı sıralaması yetiyorsa. Ya da e, işte dört yıllık neresi olursa oraya tercih yapalım. Şimdi ben bunu sorduğum zaman ilgim alakam tıptı diyor. Fakat sonradan bakıyorum ki iş bambaşka bir yere evrilmiş. Bu da ister istemez mutsuz meslek erbapları yetişmesine neden oluyor.
Hatta bir espri var ya, adam cerrah olmak istiyor ama e, inşaat mühendisi oluyor. Yani adam incecik bir şey yaparken bir anda inşaatta tozlu, yani çok alakasız.
Evet, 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 evet. Kesinlikle öyle. Yani temel problem bu. Şimdi bu daha sonra neye evriliyor? Ben e, yine yapmış olduğum görüşmelerde ortaya çıkan bir şey bu. O rehber öğretmenlik zamanında da çok karşılaştığım bir şeydi. Anne baba doktor, çocuk tıp istiyor, çocuğun doktor olmasını istemiyor anne baba.
Evet.
Çünkü kendileri seçerken e, çok da böyle e, ilgilerine, hobilerine, kendilerine yatkın mesleği çok böyle keşfetmeden e, seçmişler. E, hani bildiğiniz gibi bu biraz da toplumsal yönlendirmeyle, toplumsal baskıyla da, hatta e, tırnak içerisinde komşunun çocuğu, herhangi bir akraba e, yönlendirmesiyle de böyle çok sağlıklı olmayan süreçlerle e, gerçekleşiyor.
Evet.
Ve bunu seçtiğiniz zaman yani ülkedeki meslek icra edenlerin büyük bir çoğunluğu kendi yaptığı mesleği çocuğuna önermiyor.
Çünkü oradaki zorlukları görüyor da benim çocuğum o işi değil de belki kendi hayali olan bir mesleği, başka bir mesleği çocuğuna entegre etmeye çalışıyor.
Evet, evet, evet.
Aslında aileler burada çok fazla şeyler.
Kendi yapamadığı aslında çocuğu bir proje olarak görüyor.
Evet.
Kendi yapamadığı şeyleri çocuk üzerinden gerçekleştirmeye çalışıyor.
Çalışıyorlar.
E, bu da tabii işte mutsuzlar ordusu yetiştirmemize neden oluyor. Dolayısıyla burada yapmamız gereken kendimizi tanımlamamız. Benim önerdiğim en önemli şeylerden birisi bu kendini tanımlama hikayesinde bir tane defter edinin. Bir tarafa olumlu özellikleriniz, tam ters tarafa arka tarafından başlayın olumsuz özellikleriniz. Bunlar ama açık uçlu olması lazım. Yani kapatmayacağız, listeyi sonlandırmayacağız. Bu böyle sürekli altına aklımıza geldikçe, bir anda düşündüğümüz zaman gelmiyor az önce olduğu gibi.
Evet.
Aklımıza geldikçe olumsuzluklarımız, olumlu özelliklerimiz, bunları tek tek yazarak aynı zamanda e, tercih etmek istediğimiz meslekleri e, birebir araştırarak, bu sadece forumlarda yazılan meslekle ilgili unsurlar değil, burada olması gereken şey, mesela benim en çok önerdiğim şeylerden birisi, bir lisans derslerine bak.
Hı hı.
Hani bu sana yatkın mı değil mi? Çünkü biraz orada ilgimizi çekiyor mu çekmiyor mu o kısım çok önemli oluyor.
Ders içeriklerine bakabilir burada. E, uygulama alanlarına bakabilir.
Tabii, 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 tabii.
E, el yatkınlığı var mı?
Kesinlikle öyle.
Beceri yetenek var mı?
Tabii.
Ya çünkü mesela birçok hocamızı biz buraya e, konuk aldığımızda e, uygulaması bol yapılıyor zaten hani bizim okulumuzda.
Evet.
E, orada da kendini keşfedebilir aslında. E, mesela e, dişçilik fakültesinde sanat e, atölyesi kurulmuş.
Hı hı.
E, hocamızın bu, buradaki söylemi aslında el becerisini sanatla geliştirmek.
Kesinlikle çok önemli.
Mesela hani bu tarzda imkanların olup olmadığına öğrenciler de bakması gerekiyordur.
Kesinlikle öyle. Şimdi bir de değişen, dönüşen bir dünya var.
Hı hı.
Ee, hani bunun da farkında olmak gerekiyor.
Ee, gelişen şey geleceğin meslekleri diye bir e, söylem de var mesela aslında oraya da girebiliriz isterseniz.
Mesela çok... Evet. Olur. Ee, şu cümlemi tamamlayayım şeyle ilgili.
Tabii ki de.
O da aslında oraya e, gönderme yapıyor.
Hı hı.
Şimdi geleceğin e, mesleği mi yoksa biz kendimiz mi e, bu mesleğin geleceğini kurguluyoruz? Bu önemli. Çünkü her tarafta dolanıyor. Yani e, bunu bir araştırmaya kalksanız bununla ilgili e, milyon tane şey bulursunuz. E, yazı bulursunuz, söylem bulursunuz. Çok fazla şey var. İşte geleceğin mesleği, geleceğin mesleği. Minik bir e, örnek. Mesela bizim geçmiş yıllarda e, çok patlayacak denilen e, meslekler bugün yerinde sayabiliyor.
Hı hı.
E, çünkü bunun hem bu coğrafyada hem yurt dışındaki algısıyla da ilgili bir durum. E, ya da şöyle bir şey olabiliyor, zamanın koşullarına entegre edebilme e, durumu var. E, yani mesela işte diş hekimliği fakültemizde olan o sanatsal beceriyi geliştirme. Çünkü diş hekimliği artık e, o basit sadece diş sağlığı üzerinden gitmiyor. Sadece onun üzerinden gitmiyor. Altını çiziyorum onun. Aynı zamanda estetik algıya da hitap etmeye başladı. Ee, insanların E, diş hekimine sadece sağlık için gitmediğini biliyoruz. Estetik algılar için de çok fazla geliyor. Dolayısıyla bunun ucu da biraz böyle sanatsal el becerisinden geçiyor. Ve e, o estetik algının da mesela öğrencilerimizde olması için e, diş hekimliği fakültemizde böyle bir e, ders koyuldu. Çok kıymetli, çok önemli bir şey. Yani çağı yakalayabilmek, bu diğer meslek gruplarında da böyle. Çağı yakalayabilmek ve ona entegre olarak bu eğitimi alabilmek çok çok önemli.
Evet, e, burada da tabii e, aslında ailelerin de e, kendi e, çocuklarının tanımaları da gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Aynı zamanda hani onlara bir alan yaratmaları, e, piş, belki de pişman olacaklar ama o pişmanlığı da tatmaları lazım öğrencilerin, deneyimlemeleri lazım. E, destek olmaları lazım en kısa şeyde, yani en e, doğru şekilde.
Evet.
E, onun dışında aileler çocuklara ne katabilir? Yani bu süreçte çocuklarına nasıl destek olabilirler?
Şimdi burada e, ailenin az önce de söyledik ya, e, kendi gerçekleştiremediği projeleri çocuklar üzerinden gerçekleştirme e, yanlışından bir kere vazgeçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve e, ben, benim yine fark ettiğim unsurlardan birisi öğrencinin, aday öğrencinin kendini tanımlayamaması ya da tanımlama demeyelim de kendini tanımaması.
Hı hı.
E, aynı zamanda ailelerin de kendi çocuklarını tanıdıklarını zannetmesi, e, bildiklerini zannetmesi bazen yanlış yönlendirmelere neden, neden olabiliyor. Tabii ki anne baba en iyi yerde görmek isteyecektir çocuğu ama şimdi ben hep bunu söylüyorum. E, mutluluk varsa başarı da olacaktır. Dolayısıyla biz mutlu olacağımız alanları seçtiğimiz zaman başarı kendiliğinden gelecektir zaten. E, bunun için e, böyle işte o az önce yine tırnak içerisinde söylüyorum, böyle geleceğin mesleği dediğimiz mesleklere bile bazen gerek kalmayabiliyor. E, çocuğun kendisini tanıdıktan sonra ailesi birazcık alan açması gerekiyor ailenin burada.
Evet.
Mutlaka doğru yönlendirmeler çok önemli. Ama e, sınırları çizip, net bir şekilde çizip, hayır o değil bu o şeklinde değil de e, onların da hani bu araştırma sürecine girerek, çünkü kendi koşullarıyla biraz da kıyaslıyorlar ama dönemin koşulları daha farklı. E, gençlerin beklentisi, istekleri çok e, farklı. E, onların heyecanını da kırmadan yönlendirmeler e, yapabilirler, yapabilirlerse çok çok faydalı e, olacaktır. Ve dediğim gibi kendi yapamadıkları projelerini, e, hayallerinde kalanları, yapamadıklarını hani çocuklar üzerinden devam ettirmek çok doğru bir e, hamle değil.
Çocuklara, evet. Çünkü bir sonraki nesilde yine aynı şekilde olacak. Yani senin çocuğun kendi hayallerini yaşayamayacak.
Tabii tabii tabii.
O da kendi çocuğuna kendi hayallerini entegre etmeye çalışacak. Sürekli hayaller bir nesil sonraya aktarılıyor.
Kısır döngü oluyor işte ondan sonra.
Evet, kısır döngüye giriyor.
E, mesela ben de yine kendimden örnek verecek olursak biz, benim için de öyleydi. Yani ailem sürekli işte bir meslek sahibi olsun. İşte e, mesela ben hep iletişimi seviyorum dedim.
Evet.
İletişim üzerine bir şeyler yapmak isterken ama onlar sürekli beni bir meslek sahibi, bir e, işte elektrik teknikeri olarak çıkış, çıkış, çıkmıştım.
Hı hı.
Ama işte sektöre girdiğimde, çalışmaya başladığımda bana uygun olmadığını e, orada keşfettim aslında. Ve bu süreç kaybı, zaman kaybı, genel kaygılar birçok şey bu sefer etki, etkiliyor E, ve zaman kaybetmiş oluyorsun.
Tabii.
Ama e, oradaki eğer öğrenci kendi istediği bölüme gidip de e, mutsuz olursa bu sefer şey diyebiliyor. Bunu ben tercih ettim. E, benim kararımdı. Evet, bunun altından ben kalkmalıyım.
Aynen öyle. Mücadele etme yeteneğini geliştiriyor orada zaten.
Evet, diğer türlü aileye suç atıyor.
Tabii.
Beni bu bölüme siz ittiniz, ben zaten istememiştim, bütün hata sizde, ben bırakıyorum diyebiliyor. Diğer türlü o onu geliştiriyor aslında, yani o mücadele ruhunu ateşliyor.
Kesinlikle öyle.
Peki şeyi de sormak isterim, bu da bence önemli yine. E, tercih sıralamasında dikkat edilmesi gerekenler. E, benim şöyle bir hatam olmuştu tercih sıralamasında. İkinci öğretimle gündüz öğretimi karıştırmışım.
Hmm.
Önce ikinci öğretimi yazdım, sonra gündüzü yazdım. O yüzden ikinci öğretim okumak zorunda kalmıştım. E, bundan önceki iki yıllık e, bölümümde. E, bu tarz minik hatalar bile eğitim hayatını etkileyebiliyor.
Mutlaka.
Buradan ne dikkat edilmesi lazım?
Şimdi şunu söyleyerek başlayayım en başta hani soruya. Ee, şimdi meslek seçimi, üniversite seçimi e, sadece bir meslek seçimi. E, hani futbol sadece futbol değildir hikayesi var ya.
Evet.
E, üniversite tercihi de sadece meslek seçimi değil aslında. E, bu aynı zamanda e, kader çizgisine etki eden bir unsur. Evleneceğimiz insanı gideceğimiz üniversitede tanıyacağız belki. E, adımızı bilmeyecekler. E, başına gelecek ünvanı bilecekler. E, işte Ali Bey demeyecekler de e, işte Doktor Bey diyecekler, Mühendis Bey diyecekler. Dolayısıyla ismin önüne gelen bir ünvandan bahsediyoruz. Aynı zamanda e, evleneceğimiz, belki eşimizi orada tanıyacağız. Yani böyle bir kader çizgisine dolaylı bir müdahil olma durumu var orada. E, dolayısıyla bizler e, meslek seçimi yaparken ya da e, bir sıralama yaparken ben hep şunu söylüyorum. yirmi dört tercih hakkımız var.
Evet.
Mutlaka ilk sıraya yazacağımız tercih bizi daha fazla mutlu edecektir. Ama yirmi dördüncüye yazacağım tercihin de beni mutsuz etmeyecek olması gerekiyor. Görece bire göre daha az mutlu edecektir ama mutsuz olmayacağım bir yer olması gerekiyor. Ben adaylara hep şunu söylüyorum. İçinize sinmeyen bir üniversiteyi gidip bilgi alıyorlar bu süreçte. Bu çok önemli bir şey, çok kıymetli bir şey. Ee, işte Hocalarımızla görüşüyorlar. Farklı üniversitelere gidip kıyaslama yapıyorlar. Çok kıymetli bir şey. E, ve dolayısıyla burada mutsuz olacağımız, havasını soluduğumuzda bir mekanda ya da bir bölümde e, bulunmak bizim mesleki kariyerimizi, başarımızı olumsuz etkileyecek e, bir unsur olarak karşımıza çıkacak. Dolayısıyla benim birinci tercihim ve yirmi dördüncü tercihim arasındaki mutluluk skalamın çok fazla e, farklı olmaması gerekiyor. Tabii ki olacak dediğim gibi. İlke yerleştiğimde en çok istediğim olacak. Ama beni e, bu listedeki tamamının e, mutlu etmesi gerekiyor.
Yani evet, dediğiniz gibi yani yirmi dördüncü şeyin de gelmesi birincisine göre büyük hayal kırıklığı olmaması lazım.
Bu
Rastgele atılmaması lazım herhalde.
kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
E, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında bir şeyler.
Mutlaka. İkincisi e, şuna da dikkat etmek gerekiyor. Listeyi oluştururken e, Ö S Y M'nin hani net ibaresi bu. Eskiden e, şey varmış, ölü tercih varmış, işte e, dikkat edilmesi gerekiyormuş.
Hı hı. Evet, evet.
Orada sadece başarı sıralaması e, göz önüne alınarak işte en iyi sıralamadan en kötü sıralamaya doğru bir e, tercih yapıyor. Ama Ö S Y M e, bundan vazgeçmişti yıllar önce zaten. E, ve dedi ki istek sıranız. Nereyi daha çok istiyorsanız orayı ilk sıraya yazın, en fazla istediğiniz ve o isteğin e, azalımıyla paralel olarak alt sıralara devam ederek gidin. Yani istediğimiz yerde, olmak istediğimiz e, yerde e, olabileceksek eğer e, tabii ki de tercihleri de bu bağlamda oluşturmamız gerekiyor.
Evet, e, aslında öğrencilerimizin e, genel olarak kafalarındaki soru işaretlerini biraz gidermeye çalıştık. E, bunlar dışında eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Öğrencilerimize tavsiyeleriniz var mı? Heyecanlarına biraz daha heyecan katalım aslında.
Evet, heyecan çok önemli.
Hı hı.
Ee, bir işi yaparken, şimdi genelde gördüğüm e, adaylarda böyle heyecanlılar da var tabii ama heyecansızlar da tabii tabii.
Kaygı var, heyecan da vardır. Yeni bir ortam, yeni bir insanlar.
Ee, ikisi arasında kalan bir e, duygu durumu var aslında, kaygı.
Evet. Çünkü ailelerle de gelenler oluyor.
Tabii.
Ben orada işte biz de çekim yaptığımızda gözlemliyoruz. Ee, ya öğrenci böyle çok açık, hani bütün bilgilere aç. Ne yapacağını karar vermişler de var, karar vermemişler de var. Ya böyle çok çok enteresan bir dönemdeler aslında.
Şimdi en önemli şey burada daha süreç devam ediyor.
Evet.
Ee, benim en önemli tavsiyem kendilerini tanımaları e, bu süreçte. E, kendilerini tanıyarak tercih listelerini oluşturmaları. E, ailelere de e, minik bir tavsiye, e, bu süreçte mutlaka alan açarak, e, öğrencilere alan açarak onların kararlarına e, en azından mutlaka yanlış da olabilir bu. Ama bu yanlışı e, bir dikte ederek değil de nedenlerini anlatarak e, hareket ediyor olmaları e, süreci biraz daha olumlu geçirmelerine e, sebep olacaktır yani.
Vesile kılacaktır. Evet, e, çok kıymetli bilgiler verdik Ertuğrul Bey. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Programımıza zaman ayırdınız, katıldınız. E, sizler de zaten sahadasınız, görüyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet.
Öğrencilerimize destek oluyorsunuz. Umarım güzel bir tercih dönemi geçirir öğrenciler de.
İnşallah tüm adayın, aday arkadaşlarımızın e, gönlünde yatanın en iyisi e, olur. E, süreci sorunsuz, sıkıntısız atlatırız hep beraber umarım.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, e, bu programımızın da bu şekilde sonuna geldik. Çok kıymetli bilgiler verdiğimizi düşünüyoruz bu programda. Siz değerli öğrencilerimize tercih çok önemli bir karar. E, geleceğinizi belirleyecek. Tabii hiçbir şeyin sonu değil. E, hiçbir şeyin başlangıcı da değil belki hayat serüveninde ama önemli bir yol ayrımı. E, bunu da başarılı bir şekilde geçeceğinize inanıyoruz. Bugünkü programımızın konuğu er, e, eğitim uzmanı Ertuğrul Tut beyefendiydi. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.